Arkadaşlar merhaba. Orijinal AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün fonksiyonlarda test 13 bölümünü çözeceğiz arkadaşlar. Yine ÖSYM tarzı sorular, orta seviye bir testimiz var. Şimdi ilk sorumuzla istersen hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda ifadelerinden kaç tanesi doğrudur demiş. Bu ötelemelerle alakalı arkadaşlar. Fx fonksiyonunu x ekseninde 2 birim sola kaydırmak x artı 2 yazmak demektir. Evet, doğru. Fx fonksiyonunu y ekseninde 3 birim aşağı ötelemek eksi 3 demektir. Hayır, yanlış. Fx fonksiyonunu x ekseninde 1 birim sağa demek eksi 1, doğru. 2 birim yukarı demek artı 2'dir. Evet, burada herhangi bir problem yok. X artı 2 fonksiyonunun x ekseninde sağa doğru kaydırılması aslında x yerine x eksi 2 yazmak anlamına gelir. Artı 2 de kendi de var. Bunlar birbirini götürdüğü zaman fx fonksiyonunu elde ederiz. Ama o x artı 4'ü elde edeceğimizi söylemiş. Yanlış. Fx artı 3 fonksiyonunda y eksenine aşağı doğru 4 birim ötelersen eksi 4 eklemek lazım. Yani fx eksi 1 olur. Doğru mu? Doğru. Evet. O zaman arkadaşlar toplamda 3 tane burada doğrumuz vardır deriz. Geçtim hemen bir sonrakine. İkinci sorumuz. Fx ve gx fonksiyonlarını vermiş. Fx fonksiyonu böyle, gx fonksiyonu böyle vermiş. Gx fonksiyonu, fx fonksiyonu a ve b ötelemesi ile elde edilmiştir. Bakın gx fonksiyonu fx'in ötelemesi sonucu elde edilmiş. Nasıl ötelenmiştir diye soruyor. Bakın arkadaşlar ben bunu tam kare yaparak bulacağım. Şu gördüğünüz ifade aslında x kare eksi 6x bana bunun hangi tam kare olduğunu söylüyor. Bu aslında x eksi 3'ün kare açılımıdır. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 6x yapar. İkincinin karesi artı 9'dur. Benim elimde artı 7 var dikkat ederseniz. O zaman ben buraya eksi 2 eklersem onun karşılığını bulurum. Peki arkadaşlar bakın ben bu fonksiyona ne yaparsam x kare olur diye düşünüyorum. Birincisi şuraya x artı 3 yazarsak artı 3 eksi 3 birbirini götürür ve x kareye döner. Şuraya da bir tane artı 2, dışarıda bir artı 2 yazarsak sonuçta tam x kare olur. Peki içeriye artı 3 yazmam bunu 3 birim sola doğru kaydırdığım, içeriye yazdığım için sola kaydırma anlamındadır. Çünkü x gördüğüm yere yazdım. Ama dışarıya yani fonksiyonun kendisine artı 2 eklemem de 2 birim yukarı öteleme demektir. Dolayısıyla arkadaşlar E seçeneğindeki gibidir. 3 birim sola öteledik. 2 birim de yukarı ötelediğimiz zaman gx fonksiyonunu elde etmiş oluruz. Geçelim hemen 3. sorumuza. F ve G fonksiyonlarını vermiş. Tanım ve değer kümelerine dikkat etmenizi istiyorum. Özellikle tanım kümelerine dikkat edin arkadaşlar. Niye? Çünkü işlem yaparken biliyorsunuz ki bu tanım kümelerinin ortak kesişim kümesini, ortak olan elemanlarını bölebilirim. Ya da işlem yaparken toplayabilirim, çıkartabilirim, çarpabilirim, hiç fark etmez. Dolayısıyla bakın bunların kesişim kümesini ben nasıl bulacağım? Şöyle. Birincisi eksi 3'e 2 aralığını buraya çizdim. Bak eksi 3'e 2 aralığını buraya bir tane çizmiş oldum. Bu birincisi olsun. İkincisine geldiğim zaman da eksi 1'e 3. Mesela eksi 1'i buradan aldım. 3 sayısı da burada bir yerdedir. Eksi 1 dahil değil. 3 de dahil değil. O da burasıdır. Her ikisinde ortak olarak kesişim bölgesi eksi 1 ile 2 aralığıdır. Eksi 1 dahil değildir ama 2'miz dahildir. Demek ki bizim bu bölüm fonksiyonunun tanım kümesi arkadaşlar eksi 1'den 2'ye işte bir yere gidiyor. R'ye gidiyor. Önemli değil.
Bize bunun görüntü kümesini sorduğu için benim burada görüntü kümesi, yani bu elemanları vererek bir görüntü kümesi oluşturmam lazım. Tabii bunu nerede oluşturacağım? Bölüm fonksiyonu kendisinde oluşturmam lazım. O halde bir bölelim. Bakın x küp artı 8'i yani fx'i x artı 2'ye bölüyorum. Küp açılımını hatırlıyorsunuzdur. X'in küpü artı bu 2'nin küpüdür. Böl diyorum. Burası da x artı 2'dir. Buraya ben açacak olsam bu x artı 2 çarpı x'in karesi eksi diyorum 2x artı 4 ikincinin karesi şeklinde yazdım. Küp açılımını ezbere bilmeniz lazım. Buraya da x artı 2 yazdım. Şunlar birbirini götürdü mü götürdü. Ne kaldı burada sadece dikkat ederseniz? X'in karesi eksi 2x artı 4 kaldı. Aslında bu bir paraboldür arkadaşlar. Parabolde hani eğilmeler de olduğu için mesela şöyle düşünün arkadaşlar. Benim istediğim aralık bu değil mi? Ama bu parabolün tepe noktasına karşılık geliyor mu? Arada mı? Tepe noktası arada mı kalıyor? Yani en büyük en küçük değerini tepe noktasında mı alıyor acaba? Yoksa bizim aralığımız hiç burayı es geçiyor mesela. En büyük ve en küçük değerini hiç tepe noktasına ulaşmadan mı alıyor? Hani eksi 1'e 2 aralığında en küçük değeri burada, en büyük değeri burada mı alıyor? Ben onu bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle bir yöntem izlemek istiyorum. Bunu yine tam kare yapacağım. Dikkat ederseniz sorularda bayağı bir tam kare yöntemini kullandık. Mesela şurası aslında x eksi 1'in kare açılımıdır değil mi? Evet. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. İkincinin karesinden artı 1 gelir. Üzerine bir artı 3 eklersem bunu elde ederim. Şimdi arkadaşlar bakın ne yaptığıma iyi dikkat edin görüntü kümesi oluştururken. Normalde tepe noktasını da bulur. Oradan da yaparım ama oradan değil, farklı bir yöntemle yapıyorum şu anda. Eksi 1'e 2 aralığını istedik. Doğru mudur? Bu aslında bizim x'in aralığıdır. X'in aralığı eksi 1 ile eksi 1 dahil değil 2 dahil olmak üzere böyle bir aralıktır. Ama ben neyi bulmaya çalışıyorum? Ben bunun görüntüsünü bulmaya çalışıyorum. Bunun için önce x gördüğüm yere bakın. X eksi 1 elde etmek için her tarafı eksi 1 ile topluyorum. Eksi 1 ile ben burayı toplarsam bakın hemen şu tarafa yazalım, hatta şöyle daha düzenli gidelim. Eksi 2 küçüktür x eksi 1'den, o da küçük eşittir 1'den dedik. Peki buranın şimdi neyini almam lazım benim? Bakın arkadaşlar şunu elde etmeye çalışıyorum. Önce eksi 1 yazdım. X eksi 1 elde ettim. Şimdi karesini elde etmem lazım. Peki her iki tarafın karesini alsam, yani daha doğrusu eşitsizliklerde kare aldığım zaman şöyle mi yapıyorduk? 1'i eksi 1'i artıysa 0'ı küçük eşittir diye başlıyorduk hatırlarsanız. X eksi 1'in karesi, basit eşitsizlikler konusunu hatırlamanızı istiyorum. Yani burada bunun karesi 4 yapar. Bunun karesi 1 yapar. Karece büyük olan da buraya yazıyorduk hatırlarsanız. O zaman 0 küçük eşittir. X eksi 1'in karesi küçüktür 4 yazdım. Burada da sıkıntımız yok. Bir de yanına ne eklemem lazım? Artı 3 eklemem lazım. Bütün denkleme artı 3 eklediğimi düşünün arkadaşlar. Her tarafa artı 3 eklediğimi düşünün. 3 küçük eşittir diyorum. X eksi 1'in karesi artı 3'ü buldum. O da küçüktür 7. Demek ki bizim aslında görüntü kümemiz 3 ile 7 aralığındaymış arkadaşlar. 3 kapalı, 7 ise açık olmak üzere dikkat ederseniz C seçeneği bizim görüntü kümemizi oluşturacaktır deriz. Umarım burası anlaşılmıştır arkadaşlar. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize.
Fonksiyonu verilmiş. Tamam, problem yok. F fonksiyonunu yine vermiş arkadaşlar. Tanım kümesini vermiş. G fonksiyonu tanım kümesine K demiş. Zaten bize K kümesini soruyor. Ama G fonksiyonu tanımlarken fx ile fx eksi 4'ün toplamı şeklinde tanımlamış. Bir kere fx'i boş verin. Fx'in zaten ne olduğunu biliyorum ama fx eksi 4 dediğim şey aslında şu değil midir? Aralıklarda mesela 4 birim nereye öteleme demektir arkadaşlar? 4 birim sağa ötele demektir bak. 4 birim sağa doğru ötelediğim zaman ben bu eksi 3 noktasını sağ tarafa doğru ötelersem üzerine 4 eklemem lazım değil mi? Bak sağ tarafa doğru öteliyorum arkadaşlar. O zaman burası kaç yapacaktır? 1 noktası. Burayı da yine sağ tarafa doğru 4 birim ötelersem burada 6 noktası yapacaktır. İçeriye ötelemek zaten biliyorsun sağa ve sola ötelemek x eksenini değiştirir. Eksi x eksi 4 demek sağa doğru 4 birim ötele demektir. Ben bu noktayı sağa doğru ötelersem 1 6 noktasını bulurum. Tamam. Şimdi fx'in de zaten ne olduğunu biliyoruz. Eksi 3 ile 2 olduğunu biliyoruz. Ama tutup da bunları tabii ki toplamayacağım arkadaşlar. Fonksiyonlarda işlem yaparken kesişim kümelerini toplayabilirsiniz. Yani aslında ben bu iki kümenin kesişimini almak zorundayım. Yani şuraya hemen bakın eksi 3'ü çizdim. Buraya 2'yi çizdim. Bu ikisi de kapalı aralık olmak üzere bu aralıkta bahsetmiş. Aynı şekilde arkadaşlar 1 ile 6 aralığını da çiziyorum. Bakın 1 noktası şurada bir yerde, 6 noktası burada bir yerde. 1 ile 6 aralığımız da burada olmak zorunda. Her ikisinin kesişim kümesi 1 ile 2 aralığına denk gelecektir. 1 dahildir. 2 dahil değil miydi acaba? Ben 2 yanlış mı aldım? Evet bak 2 dahil değilmiş ya. Şuradan arkadaşlar bakın ikimiz dahil olmadığı için şunu tekrar açıyorum. Çünkü bir yerde seçeneklerde göremedim. 1 dahil ama 2 dahil değil. O C seçeneğindeki gibi olacaktır. Yani bizim istediğimiz K kümesi tam olarak budur. Yani tutup da toplama işlemi yapmayın. Toplama ve çıkartma işlemlerinde her zaman kesişim, ikisinde tanım kümesinin kesişimleri, ortak olan elemanları toplanıp çıkartılabilir, çarpılabilir, bölünebilir. Geçelim arkadaşlar 5. örneğimize. Şimdi gerçek sayılarda tanımlı fx fonksiyonunun grafiği y eksenine göre simetriktir. Y eksenine göre simetrik olması zaten biliyorsunuz ki fonksiyonun çift fonksiyon olduğu anlamına gelecektir. Yani x kare gibi bir ifade çift fonksiyonlar için kullanılabilir. Buna göre ifadelerinden hangileri yine y eksenine göre simetriktir? Yani yine çift fonksiyondur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar ben yine f fonksiyonu yerine x kare kullanacağımı söyledim. Peki x kare kullanırsam x kare artı 1 demek aslında x gördüğüm yere x kare artı 1 yazmam anlamına geliyor. Bak şurada x kare, yani ben burada fx fonksiyonunu eşittir x kare olarak aldım. Fx kare artı 1 de x gördüğüm yere x kare artı 1 yazarsam x kare artı 1'in karesi demektir. Şimdi birincinin karesi x üzeri 4. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2x kare. İkincinin karesinden artı 1 gelir. Peki bu fonksiyon çift midir? Kesinlikle çifttir bak. Bu çift. Burası da çift. Hatta bunun yanında x'in sıfırıncı kuvveti var. O da çift olduğu için bu fonksiyon çift fonksiyondur ve y eksenine göre simetriktir. Burada problem yok.
Geldim x artı 4'e bak. X artı 4'ü yazarsam x artı 4'ün karesi olur değil mi? Yani x gördüğüm yere x artı 4 yazdım. Ki bu da zaten dikkat ederseniz arkadaşlar birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katının artı ikincinin karesinden bu fonksiyon ne tek fonksiyondur ne de çift fonksiyondur. Çünkü karesi var tamam ama birinci kuvvete dikkat ederseniz bir tek bir çift varsa ne tek ne çift fonksiyondur, gitti. Tekrar geldim x küp eksi 1, yine x gördüğüm yere şurada x küp eksi 1 yazarsam şöyle bir sonuç olur. X küp eksi 1'in karesi yine birincinin karesi, x küpün karesi x üzeri 6 yapar. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından eksi 2 x'in küpü yapar. Artı ikincinin karesinden 1 gelecektir. Ama burada dikkat ederseniz arkadaşlar çift var bir de tek var. Çift ve tek aynı anda varsa ne tek ne de çift fonksiyondur. Dolayısıyla y eksenine göre simetrik olan sadece bir tane doğrumuz vardır. Geçelim arkadaşlar hemen bir sonraki örneğimize. Şimdi x'ten y'ye tanımlanan bir fonksiyon için demiş kaç tanesi daima doğrudur? F artan bir fonksiyon ise x yani tanım kümesinin elemanı değer kümesinin elemanına eşit olur. Arkadaşlar buna daima doğru diyemeyiz yani. Şöyle düşün mesela. Ben size bir tane artan fonksiyon söyleyeyim mesela, atıyorum. 2x artı 3 artan bir fonksiyondur. Şuraya 1 desem, buraya 2 desem. Buraya 1 verdiğim zaman dikkat ederseniz kaça gitmek zorundadır? Bu 5'e. Problem yok. 2 verdiğim zaman ise 2 verdiğim zaman 4 7'ye gider. Peki ben şuraya 9 yazsam ne olurdu ki? Herhangi bir problem olur mu? Olmaz. Ya sonuçta x'ten y'ye tanımlı. Bu değer kümesi olduğu için değer kümesi yani içine fonksiyondur. Sonuçta değer kümesinde boş eleman kalabilir. Yani tanım kümesinde kalamaz. Ona bir şey demiyorum. Ama sonuç itibariyle bunlar kesinlikle eşittir diyebilir miyim? Hayır. Bu daima doğru değildir. Artan bir fonksiyon için de değildir yani arkadaşlar. Aksi bir tane örnek vermem benim için yeterli. F birebir fonksiyondur. Bak şimdi arkadaşlar. Yine aynı fonksiyon için düşünün. Birebir fonksiyonluk tanımına mesela bak bunlar uyuyor, bu da uyuyor. Birebir problem yok burada. Buranın eleman sayısı buranın eleman sayısından küçük olmak zorunda diyor. Şimdi şöyle olamaz mı peki? Küçük eşittir olamaz mıydı? Olur değil mi? Bak şu anda benim yazdığım fonksiyon birebir fonksiyon mu? Evet, birebir fonksiyon. Peki tanım kümesindeki eleman sayısı değer kümesindeki eleman sayısına eşit mi? Eşit. Ama burada küçük olmak zorunda demiş. Hayır arkadaşlar, küçük olmak zorunda değil. Eşit olma ihtimali de vardır. Herhangi bir problem yok. Dolayısıyla buna da daima doğru diyemem. Buraya geldim. İçine fonksiyonsa demiş. X'in eleman sayısı y'nin eleman sayısından büyüktür. Hayır, yani tam tersi dese belki diyeceğim. Mesela çünkü değer kümesindeki eleman sayısı daha büyük olursa bu sefer içine fonksiyon olur. Sen tanım kümesindeki eleman sayısı buradan daha büyük dersen bu olmaz arkadaşlar. Pardon, yanlış aldık. Bu tanım kümesindeki eleman sayısı daha büyük dersen olmaz. Yani tanım kümesindeki eleman sayısı 3 olsa mesela atıyorum o da atıyorum mesela kaça gitsin? 7'ye gitsin.
Sonuç itibariyle baktığın zaman eşit olma durumları falan olabilir arkadaşlar. Ama içine fonksiyon olması için burada boş eleman kalması lazım. Burada boş eleman kalması demek aslında bu kümenin daha büyük olması gerektiği anlamına geliyor. Anlatabildim mi? Dolayısıyla bu ifadenin tam tersi aslında doğru. F birebir ve içine fonksiyonsa bak hem birebir hem içine. Şu anda benim yazdığım fonksiyon birebir bir fonksiyon tanımına uyar. Hatta ben buraya bir 9 koyarsam bu sefer içine fonksiyon tanımına da uyar. Herhangi bir sıkıntı yok. Bak yukarıda yazdığım fonksiyon için diyorum. X'in eleman sayısı y'nin eleman sayısından küçük ya da eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle içine fonksiyon olması için burada boş eleman kalması lazım. Peki küçük eşittir her zaman doğru mudur mesela? Eşitlik durumu var mıdır diye düşünüyorum ben. Bunun eleman sayısı bunun eleman sayısına eşit olma durumu yoktur. Yani şöyle dese doğruydu mesela. Sx küçüktür Sy deseydi aslında doğruydu daima. Ama şu eşitliği koyarsa yanlış olur. Çünkü eşit olma durumu yoktur arkadaşlar. Eşit olma durumu olsaydı o zaman birebir fonksiyonda burayı komple kapatmak zorunda olurdun. Birebir ilerlediği için. O zaman da içine fonksiyon olmazdı. Yani arkadaşlar burada küçük eşittir ifadesi yanlıştır. Daima doğru. Bunların hiçbiri doğru değil arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. Geçelim 7. örneğimize. Dik koordinat düzleminde FGH doğrusal fonksiyonların grafikleri gösterilmiştir. Problem yok. F1 değeri G1'den büyükmüş. G1 de H2'den büyükmüş. Şimdi arkadaşlar bakın. Bir noktasını alıyorum. F1 bunların arasından en büyük olan olduğu için kesinlikle bir noktasında en büyük olan dikkat ederseniz kırmızıdır. Yani bu F'tir arkadaşlar. Şu F'tir. Peki ya şunlardan biri G1, biri H2. Peki mesela G1 dedim, tamam mı? Ve H1 aynı anda eşitler ama H2 değerini aldığım zaman bak H'da 2 noktasını aldığım zaman G1'in şu yeşil ya da maviden bahsediyorum. H2'den daha büyük olması lazım. O zaman arkadaşlar bence G yeşil olandır. Çünkü eğer sen yeşil olanı alırsan şurada H2 değeri de burada daha aşağıda kalacaktır. Yeşil olan da dikkat ederseniz daha üstte kalacaktır. Dolayısıyla bu G'dir. Yani arkadaşlar şuna G fonksiyon diyorum. Şu mavi olan da H olmak zorundadır. Şu şartı sağlamanın tek yolu budur. Peki A, B, C değerleri nedir diye sormuş. Zaten burası 0 noktası olduğu için aslında burası F0, burası H0, burası da G0 demektir. Yani A, B, C'yi sırasıyla yazacak olursak G, H, F şeklinde olması lazım. G, H ve F şeklinde. O da E seçeneği dikkat ederseniz. Umarım burası da anlaşılmıştır. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize. Şimdi aşağıda görseli verilen bir grafik çizim programında f tek fonksiyonun grafiği çizilmiştir. Bir kere tek fonksiyon diyorsa arkadaşlar orijine göre simetrimiz vardır. Bak orijine göre simetriktir. Bunu söylemiştik. Ayşen grafik üzerinde A, B, C noktalarını işaretlemiş. Tamam, problem yok. Bak A, B, C noktalarını grafik üzerinde işaretlemiş. Ve f fonksiyonunun görüntü durumunda görünür durumdan görünmez duruma almış. Ha, şurayı mesela kapatıp açtığı zaman görünür yapıyor. Mesela görünür yap.
F eğrisi üzerindeki ABC noktalarını göster. Şu anda ABC noktalarını göster yeri açık ama fx eğrisini göremiyoruz. Sadece bunun üzerindeki noktaları vermiş. Ya zaten bunlar dedim ya, orijine göre simetrik olmak zorunda ya mesela arkadaşlar. Orijine göre simetrik aldığın zaman bak bunun orijine göre simetri mesela C'nin yansıması kesinlikle burada bir yerde olacak. Yani buradan bir grafik geçecek. Mesela A'nın arkadaşlar bakın A'nın yansıması şöyle çizecek olursam tam olarak şu taraflara falan bir gelecektir yani. A'nın yansıması buraya falan gelmesi zorunda. Mesela B'nin yansıması da şuradan direkt aşağı dümdüz inersek arkadaşlar bakın. Şuradan direkt aşağı dümdüz inersem bir tane daha iniyorum. Şurada bir yerde olmak zorundadır. Fazla mı indik bakalım. 1, 2, 3 gibi gittim. Evet, biraz fazlaymışız arkadaşlar. Yani şunun yanında bir yerde, şurada bir yerde olması lazım. Evet. Onu bir tane siliyorum arkadaşlar hemen. Şöyle dedim. B'nin yansıması da tam olarak şurada bir yerde olacaktır. Ya sonuç itibariyle mesela şöyle birleştirecek olursam. Bak grafiğimiz arkadaşlar. Şunları hatta sileyim. Çok da fazla karışmasın. Şurası orijin. Orijine göre simetrik olacak. Yani A noktası da zaten karşılık olarak neredeydi? Şurada bir yerde miydi? Evet, burada bir yerde olması lazım. Yani sonuç itibariyle ben bunu çizdiğim zaman biraz farklı mı çizdik arkadaşlar? Şöyle bakıyorum. Yanlış oldu çünkü. Şu iki birim gitti. Evet, biraz daha içeri doğru gitmesi lazım zannedersem. Şuradan olacak. Böyle olacak. Bu şekilde yani bir fonksiyon grafiği gibi düşünebiliriz. Evet. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Şunu sildim. Sadece şu şekilde bir grafiğimiz varmış gibi düşünün arkadaşlar. A noktası da burada bir yerde olacak bu arada. Şunu da silelim. Şimdi bunun yani simetri böyle. Burada problemimiz yok. Peki neyi sormuş bize? Buna göre demiş ifadelerinde verilen grafiklerden hangileri f fonksiyonunun bir parçasıdır diye sormuş arkadaşlar. Burada ABC noktaları f fonksiyonu üzerindedir. Tamam. Yani f fonksiyonu arkadaşlar şöyle bir fonksiyon olabilir. Bizim diyor ki hangisi f fonksiyonun grafiği olabilir demiş. Ya bir kere f fonksiyonun grafiği olabilmesi için arkadaşlar benim az çok şu çizdiğim şekile benzemesi lazım değil mi? Mesela neyi benzettim biliyor musunuz? Bak şunu benzettim arkadaşlar. Tam olarak bak benim çizdiğim yere dikkat edin. Şurası 1'e 4 birim. Mesela bak 1'e 4 birim şeklinde şurası A noktası. Bak şurası C noktası. Şurası da B noktası. Tam benim çizdiğim şekle benziyor dikkat ederseniz. Yani bu olabilir. Burada problem yok ama böyle bir şekil olamaz. Çünkü yani arkadaşlar bunun sen simetriğini aldığın zaman karşılığı gelmesi lazım. Tamam, burası A noktası tamam oluyor. Ama en azından C noktasının burada olması lazım değil mi? O da olmadığı için o da gider. Karşı tarafta da karşı taraftaki ifade az çok benzemesi lazımdı ama bakın arkadaşlar karşı tarafta şurası B noktasına benziyor aslında. Burada problem yok. A noktası benziyor mu acaba? A noktasına hemen bakıyorum. Bak şuradaki A noktası da aslında benziyor. Şurada da herhangi bir sıkıntı yok. Şurası A noktası. Peki şurası tam olarak C'ye denk geliyor mu? Evet, burası da C'ye denk geliyor.
Fakat arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Bu bir kere şöyle düşünün. Y eksenine göre yansımasını, pardon orijine göre yansımasını, simetriğini aldığım zaman tam olarak arkadaşlar bu şekil böyle gitmez. Anlatabildim mi? Bak burası tutmuyor yani şurası tutuyor, orada sıkıntı yok. Ama şöyle bir şekil olsaydı bunun yansıması böyle gitmezdi arkadaşlar. Çünkü bunun yansıması orijine göre simetrik olduğu zaman şu olması lazım. Bak şu parçayla şu parçanın birbirini tutması lazım. Ama burada dikkat ederseniz tutmuyor. Yani orijine göre simetrik parçalar elde etmem lazım. Dolayısıyla arkadaşlar bu olamaz. Bu seçenek de gitti. Yani yalnız bir olması lazım bunun parçası olabilecek. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Ya burada önemli olan benim şu yukarıda çizdiğim şekle, yani bunların uzantıları vesaire olabilir ama kabaca ben çizdim tabii ki, yani A, B, C noktası nasıl olabilir diye. Bir de orijine göre simetrik olması lazım. Burada kafa karıştırıcı olan bak şurada bir sıkıntı yok. Zaten çizdiğim şeklin aynısı ama şurası arkadaşlar tutmuyor dikkat ederseniz. Şöyle bir uzantı varsa bunun kesinlikle y'deki orijine göre bir yansıması olması lazım. Öyle bir parça olmadığı için burası da gider. Şimdi son sorumuza geçiyoruz. 9. soruda yapıp olayımızı bitiriyoruz. Şimdi gerçek sayılarda tanımlı bir f fonksiyon olmak üzere demiş. Fx fonksiyonunu mutlak değer x eksi a diye vermiş ve f'te x artı 5 fonksiyonunun çift fonksiyon olduğunu söylemiş. Ya burada bak mutlak değer geldiği için söylüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz dereceler çiftse çift fonksiyon oluyordu. Ya da mutlak değer x'li ifade varsa bu da çift fonksiyon olur. Her zaman artı yaptığı için. Ya da şöyle düşünün. F'te eksi x değeri yerine yazacak olursam eksi x'e eşittir. Mutlak değer eksi x demek mutlak değer x demektir. Bu da tabii ki fx olduğu için de bu fonksiyon çift fonksiyondur. Hocam yanında sayı olsa olur muydu? Aslında yanında sayı olsa olmaz arkadaşlar. Bak artı 5 dersem bu sefer götürüp yazarsan eksi x artı 5 ifadesi tutup da sen işte şöyle diyemezsin yani. Hocam bak bu da eksi x eksi 5'e eşittir. O da dolayısıyla fx'e eşittir falan. Öyle olamaz arkadaşlar. Yani artı 5'i tekrar sen burada eksi 5'e çeviremezsin. Ama eksi x mutlak değer artı x eşittir. Tek ifade olması lazım. Yanında göresinde sayı olmaması lazım. Şimdi soruya dönecek olursam f'te x artı 5 demek. Fonksiyonda x gördüğün yere x artı 5 yaz. Yani yazacak olursam bakın f'de x artı 5 ifadesi diyorum eşittir. Mutlak değer içinde x artı 5 eksi a'ya eşittir. Bunun çift fonksiyon olduğunu söylüyorsa arkadaşlar o zaman buranın sadece x'in kalması lazım. Yani buranın yok olması lazım. Burası olursa o zaman çift fonksiyon yapamazsınız bunu. Yani o f'de eksi x değeri fx'e eşit olmaz. Mümkün değil. Dolayısıyla ben burayı yok ediyorum. Bunu mutlak değer x'e döndüreceğim ve dolayısıyla diyeceğim ki bu bir çift fonksiyondur. Burayı sıfır yapan değer dikkat ederseniz a 5 olması gerekmez mi? Evet. Yani a sayısı kesinlikle 5'miş. O zaman bana neyi soruyor? 5 artı f1'i soruyor. Zaten bakın arkadaşlar fx fonksiyonumuz bizim belli. A'yı 5 bulduğum için x eksi 5'e eşittir. A yerine götürüp 5 yazarsam. Benden f1'i soruyorsa mutlak değer içinde 1 eksi 5 dedim. Şurası da 5 artı oldu. Yani arkadaşlar 5 artı burası eksi 4'ten dolayı artı 4'e döner. Bunları toplarsam da 9 olur. Yani cevabımız B seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar umarım burası anlaşılmıştır. Dediğim gibi testler biraz böyle giderek ağırlaşmaya başlıyor yavaş yavaş soru tarzları ama bence bunlar çok tadında sorulardı. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.